Aa, ha, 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 aa, ı.
Oh, paydos zamanı geldi mi? İyi vakit geçirirken zamanı fark etmiyorsun. Dinle tatlım. Bir şey için değil ama ağaç dalıyla yaptığın hareket çok iyiydi.
Aa, merhaba. Bir şey mi kaçırıyorum? Demin savaşmıyor muyduk?
Ajandanı kontrol et tatlım. Bugün Edipan.
Edipan mı? Monroe!
Affedersin June, benim hatam. Haftaya olduğuna yemin edebilirdim. Sihir takvimi her sene değişiyor. Tatillerin ne zaman olduğunu takip etmek kabus gibi.
Pekala tamam ama Edipan nedir?
Sihir dünyasının yılın bir haftası tatil yaptığı zamandır. Herkes işlerine ara verir. T Xuan Zi'de dahil.
Hah? Sen ciddi misin? Yani bir hafta boyunca sihir dünyasından garip yaratıkların işleri karıştırıp tatilimi bölmediği bir tatil mi yapacağım ben? Aa, umarım alınmadın.
Hayır, rahat olabilirsin.
Evet, artık özgürsün.
Pekala, evet. Aa, ne yapacağız? Haftaya devam etmek ister misin?
Tabii. Pekala bir bakalım. Perşembe olsun mu? Hayır, bekle, o zaman olmaz. O gece okulda olmam gerekiyor. Cuma'ya ne dersin?
Tamam, harika. Pekala, iyi Edipanlar.
Evet, tabii. Karımın kırk üç akrabası buraya geliyor. Patlayana kadar yiyecekler. Sana bir tavsiye canım. Çocuklarını yemene izin veren bir türle evlen. Alo? Evet, tamam geliyorum. Ah, olamaz. Bütün evi yediler mi? Edipan beş dakika önce başladı. Pis boğaz maymunlar.
Sihir Dünyası Tatilde.
<laughs> Vay canına, bu çok büyüktü. Wow!
Beni otobüsten dışarı at şimdi. Ciddiyim.
Ophelia, seni anlamıyorum. Drama kampından bu kadar nefret ediyorsan neden her sene geliyorsun?
Pekala. Bütün bir hafta annemle yalnız kalıp oyun programlarını mı izleyeyim? Bunu hiç sanmıyorum.
Dinle dostum, müdürle konuşacağım. Ama dürüst olmam gerekiyor. Hayata bakıyorsun.
Eğer susmazsan sen de popondaki otuz dikişe bakıyor olacaksın. Tanrı aşkına hala varmadık mı? O zayıf kahvaltıdan sonra acıktım ve öğle yemeğimi yemeliyim dostum.
Pekala, Scotty'nin bu yıl senin için yemek yapmasına ne diyorsun?
Aa evlat, Scotty bir çocuk kampındaki aşçılık konusunda bulunabilecek en iyi adam bence. Dokuz öğün yemek olan bir hafta olacak. Hepsi de kızarmış hem de çoğunda biftek de olacak. Uh, O adamı çok seviyorum.
E, sakin ol biraz dostum. Geçen sene kolesterol seviyen yükseklere çıkmıştı.
Kolesterol filan umurumda bile değil. Monroe için yemek zamanı.
Hadi şarkı söyleyelim. Dağdan bir kız gelecek döne döne. Dağdan bir kız gelecek döne döne.
Sanırım iyi tarafından bakarsak bundan daha kötüsü olamazdı.
Merhaba kızlar.
Ben ne demiştim?
Bu sene yine geldiğinizi görmek çok güzel. Madame Rothschild'la yine çalışacağım için sabırsızlanıyorum. Ophelia, kıyafetin çok güzel. Hala aynı mı takılıyorsun yoksa biri mi öldü? Yani dolabının yakınlarında. Her neyse, bu seneki kamp müzikalinin yıldızı olmak istiyorum bilirsiniz. Geçen sene ve ondan önceki sene gibi. Ophelia, sanırım sahne personeline dönüyorsun. Bu harika olacak. Karanlığa karışabilirsin.
Belki onu bir ayı yer.
Orkide şehrinde hiç ayı yok.
Öyleyse bir tane kiralamalıyız.
Ah, tiyatro. Anılarla dolu bu kutsal yer. Yaşam, ölüm, komedi, trajedi. İnsan varlığının en özü yüksek bilet fiyatlarını tüm dünyanın görmesi için oynuyor. Hoş geldiniz çocuklar. Madame Rothschild'ın tiyatro kampına hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelenlerimiz için ben Madame Rothschild. Sahne ve ekranda beni görenler tanımış olabilirler. Ve son günlerde ulusal bir reklamda oynadım. Şimdi büyük haberler. Bu seneki prodüksiyon gerçekten çok güzel olacak. Müziğini siz yapacaksınız. Efsanevi Jack'le fasulye sırığı masalına dayanıyor. Seçmeler yarın sabah tam onda yapılacak. İyi geceler, bol şanslar ve iyi oyunlar.
Orijinal bir müzikal bu, harika. Her rol için seçmelere gireceğim. Siz ne diyorsunuz?
Aa, şey, ben henüz emin değilim.
Pekala, eminim. Ben sahne personeli olarak geliyorum.
Yapma Ophelia, bu sene gerçek bir rol denemelisin.
Tamam, pekala. Ben rol yapamam, şarkı söyleyemem, dans edemem. Tek bildiğim dekor boyamaktır.
Monroe, çabuk buraya gel seni dört ayaklı tüyle kaplı et parçası. Gel ve yaşlı Scotty'ye bir öpücük ver. Ah, nefesin aynı bir çöp kamyonu gibi kokuyor. Ama hadi bakalım Scotty'ye biraz sevgi göster.
Aa, olamaz. Bu çok utanç verici bir şey.
Pekala benim küçük şirin köpeğim. Scotty'nin el yapımı yemeklerini yemeye kim hazır?
Oo, Bu adama bayılıyorum.
And if happy little bluebirds fly, if they fly beyond the rainbow, tell me why, oh why can't I?
Teşekkür ederim. Evet, çok güzel. Tebrikler tatlım, sen prenses oldun.
Yağmurda şarkı söylüyorum, yağmurda şarkı söylüyorum. Bu ne güzel bir duygu böyle.
Teşekkür ederim. Tebrikler. Sen altın yumurtlayan tavuksun.
Aa, gerçekten mi?
Sıradaki.
Ben...
Teşekkür ederim. Genç adam, yapabildiğin başka bir şey var mı acaba? Harika. Köyün delisi olacaksın.
Ama...
Git hemen.
<clears throat> Tren çuf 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 diye gider. Zil ding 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 diye çalar. Kalbimse güp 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 diye atar.
Hayır, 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 hayır. Bunu satmalısın canım, satmalısın. Tiyatronun en arkasındakiler de duymalı ve senden daha çok istemeliler. İzle ve öğren. Çal bakalım Harry. Tren çuf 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 diye gider. Zil ding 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 diye çalar. Kalbim güp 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 diye atar. Onu ilk gördüğüm andan beri ben... Bacağını kırmak tiyatroda bir oyuncuya söylenen geleneksel bir sözdür. Ve şimdi ben kırdım. Oh, ne kötü.
Ama madam, sadece bacağınız alçıda, oturduğunuz yerden yönetebilirsiniz.
Hayır evlat. Tiyatro kendini tamamen adamanı bekler. Vücudunu ve ruhunu. Hayır canlarım. Bu kararı vermek benim için çok zor ama korkarım gösteri iptal edilmeli.
Ben hallederim. Pekala, merhaba. Ayrıca gösteri devam etmeli diye de eski bir deyiş var, öyle değil mi? Ve bize hep bir oyuncunun kontrolü eline alması gerektiğini söylersiniz. Yerinizi ben alabilirim.
Öyleyse yapacaksın canım.
Ne?
Kararlılığını sevdim. Ben de tıpkı senin gibiydim. Bir Broadway yıldızı olmayı hayal ettim hep. Ama olmadı işte. Bunu senin yapmanı çok isterim. Ama yine de yönetmenlik görevi senin olacak. Bu senaryo benim görüşümü gerçeğe çevirmen için her şeye sahiptir. Al bunu, öğrenebilirsin. İyice dinle. Ben bu gösteriye ruhumu verdim Ophelia. Sana ruhumu veriyorum şu anda. Anlıyor musun?
Evet madam. Sizi çok iyi anlıyorum.
Pekala, dinleyin çocuklar. Birkaç değişiklik yapıyorum. Terence, Melissa, siz Jack ve prensesmişsiniz. <laughs> Tamam, evet üzgünüm. Farklı bir yoldan gideceğiz. Artık sen bir ineksin. Ah, ve Melissa arka yarımı al.
Bunu yapamazsın.
Judy, sen yeni prensessin. Ray Ray, sen de tavuk olacaksın.
Harika! Yumurtalar yapmam gerekiyor.
Ve Juniper, sen de Jack olacaksın.
Ee, Ophelia, ben ne yapacağım?
Köyün delisisin Roger. Rolüne çok uygunsun. Pekala çocuklar, yeni rollerinizi ezberleyin. on beş dakika içinde prova var.
Aa, şey Ophelia, aa, bak e, gerçekten belki fark etmedin ama ben bir kızım ve yarı Çinliyim. Ben Jack olamam.
Evet, olabilirsin. Merhaba. Cinsiyet ve ırk adına yepyeni bir cümle bu. June, lütfen bunu yapabiliriz. Sen ve ben. Güven bana. Her şey yolunda gidecek.
İşte o zaman T. Şuanzi'yi yakaladık.
Ama Dimitri, Edipan kutsal bir anlaşma. Bu hafta çalışmamamız gerekiyor. Bu yasak.
Ah, korkunç Dimitri eski bir gelenek yüzünden yolundan vazgeçmez. Ayrıca haftaya kayağa gidiyorum. Ya şimdi olur ya da hiçbir zaman.
Ne haber Scotty?
İşte sahnelerin yıldız oyuncusu gelmiş ve kostümü de üzerinde. Rolün nedir küçük dostum?
Jack ve fasulye sırığındaki tavuğu oynuyorum. Popomdan altın yumurtalar çıkarıyorum bak.
Vay canına, bu iğrenç değil mi?
Evet, yerinde olsam ilk on sıraya oturmazdım. <laughs> He, Monroe'yu görmek için gelmiştim. O nasıl? <gasps> Oo, vay canına.
Karnımın biraz inmesini bekliyordum. Tatlı olarak biraz çikolatalı pasta yedim de.
Dostum, sen ne yapıyorsun? Bu kadar yemek yiyemezsin.
Ben şişman değilim. Ailemin kemik yapısı iri sadece.
<laughs> Pekala, dinozorların bile bu kadar iri kemikleri yoktur.
Al bakalım benim küçük dostum pastaların. Ve hala biraz açsan sana kızarmış bir biftek hazırladım. Dikkat et, biraz baharatlı.
Bu adamı seviyorum.
Ih, dostum.
Ay. Çabuk beni yemeklere yaklaştır.
Golden goose, golden goose, lay me an egg.
Don't make me beg. Time to get cracking. Don't sit there and stare. Just make me a millionaire. An omelet of twenty-four carats, a frittata with gold coins and ham. This breakfast won't fill you up.
But with riches like this, well, who gives up?
Roger! Onuncu kez söylüyorum. Bu sahnede sen yoksun.
Ama sadece oyunun sonunda iki cümlem var. E, çıkıp şöyle diyorum. Fasulyelere güç, fasulyelere güç.
Ve bir daha bu şekilde araya girersen o zaman hiç cümlen kalmayacak, anladın mı? Bisikletliler, beni öldürüyorsunuz. Beni kesinlikle öldürüyorsunuz. Hiç iyi oynamıyorsunuz. Biraz kendinizi gösterin ve sen Azrail, sen ölüm meleğisin. Merhaba. Buraya çıktığında seyircilerin ölmesini istiyorum. Anladın mı? Öldür. Ama söylemeliyim. Sanırım bu en iyi denemenizdi. Beş dakika ara. Ama sadece beş dakika.
Tamamen dolmuş gibi görünüyor.
Tamam, aman tanrım, sonuna geldik. Hep bu an için çalıştık. Desteğiniz ve kendinizi bu işe verdiğiniz için teşekkür ederim. Hepimiz için inanılmaz bir artistlik yolculuk oldu. Şimdi çıkın oraya ve beni gururlandırın. Başaramazsınız, hepinizi boynunuza kadar toprağa gömerim. Anladınız mı? Şimdi gidin.
Şey, e, Ophelia, e, bilmen için söylüyorum. E, seninle gerçekten gurur duyuyorum, gerçekten. Birçok insan başaramayacağını düşünüyordu ama onlara gösterdin, başardın.
Pekala, tamam. Bunları sonra konuşalım istersen. Başardım, öyle değil mi?
Hı, evet, kesinlikle.
Yerlerinize.
Perde arasında görüşürüz.
Sakın tüm dikkatleri üzerine toplama.
In a world without pity, in our dark forbidden city, the only thing you know for sure is that Jack is so stupid. Jack is just so stupid. He invented a solar power flashlight. Jack, he thinks it's safer for astronauts to fly to the sun at night. Jack, when Jack reads, he always moves his lips. Jack tried to kill a fish by drowning it. Jack, he's got the worst sense of humor. Jack, if he got a zit on his butt, it would be a brain tumor. Jack!
Ne? Ne demek June'u bulamıyorsunuz? Buralarda bir yerde olmalı. Biri June'u bulsun.
Aa, June'un sırası gelmek üzere, ne yapacağız?
Ben onun yerine geçebilirim.
Ne demek istiyorsun? Bunu yapamazsın.
Tabii ki yapabilirim. Jack'in rolünü ezbere biliyorum bak.
İçine bir Jack kostümü mü giymiştin?
Herkesin kostümünü giymiştim. Seninkini bile.
Aa, yeter, anladım.
Ee, ün ve servet. Ben geliyorum.
Soyunma odasını kontrol ettiniz mi? Tekrar bakın.
I know that I'm not the smartest guy. I'm not the sharpest tool in the shed.
Bu olamaz.
Vazgeçebilirsin. Onlar sihirli dev bağları. Sadece bir dev bıçağıyla kesilebilirler.
Öyle mi? Eğer beni bırakmazsanız size bunun hesabını ödeteceğim. Edipanda'yı sersemler, şu anda tatilde olmalıydınız.
Edipan umurumda bile değil.
İşçi bayramını da pek umursamaz.
Bu kadar yeter. Buradan kurtulmak istiyorsan ihtiyar heyetini kuzenlerim Kuzanov ikizlerini bırakmaya ikna edersin. İşlemedikleri bir suç yüzünden sürgün edildiler çünkü.
Onlar eski yok edici küreyi çalıyorlardı.
Hayır, çalmıyorlardı. Merak etmişlerdi, ona bakıyorlardı. Bilirsin, oynamak için çok meraklı ve oyunu seven çocuklardır.
Wisconsin'i yok etmeye çalıştılar.
<laughs> Onları suçlayabilir misin? Çok soğuk. Tek istedikleri peynirdi.
Evet, onun da peynirle ilgili bir anısı var.
Evet, işçi bayramından nefret ederim. Peynirden de, o küçük ketçap paketlerinden de, sinemada film öncesi reklamlardan da ve patlamış mısırlardan da. Neden film izlerken patlamış mısır yerler ki?
Evet, çok eğlenceli olacak.
Kiss the house goodbye. The rent is due tomorrow. Magic beans, I could scream. And we've lost our cow. And we've lost our cow.
Magic beans, magic beans, magic beans, magic beans.
Doğru, bir sorunumuz var.
Yemek yememi bölecek kadar önemli ne olabilir acaba, söyler misin?
Dostum, çiğne şunları, tükürme. June kayıp, hiçbir yerde bulamıyoruz, hadi.
Eh, Tanrı aşkına.
Dostum alınma ama gerçekten çok şişman olmuşsun.
Sus yoksa ısırırım.
And now he will climb the sky.
Perde arası çocuklar, on dakika.
Bu berbat bir taklit, tiyatral bir facia. Ben böyle bir şey görmedim.
Dahice. Harika bir gösteri. Bravo. Bir sanat şaheseri. Drama dünyasında yeni bir dönem başlıyor. Edna, bunu nasıl yaptın bilmiyorum.
Oh, pekala. Evet, rüyamda görmüştüm. İkinci perdede birincisi kadar iyi olsun. Bisikletçiler Andrew Lloyd Webber'e çok benzemiş. Sence de öyle değil mi?
Monroe. Çok şişmanlamışsın.
Belki de ama en azından bir tatil hamburgeri gibi bağlanmamışım.
Gösteri zamanı.
Sen neredeydin?
Ah, uzun bir hikaye. Gerçekten çok üzgünüm.
Sorun değil. Aslında Roger iyiydi.
Hmm. Roger ve iyi kelimelerinin aynı cümlede geçeceğini hiç düşünmezdim. <laughs> Bir yanlışlık var sanki. Bilirsin, aynı kuru buz, soğuk tatlı, iri cüce gibi.
Köyün delisi. Onu oynayacak kimse yok.
Ben hallederim. Fasulyelere güç, fasulyelere güç.
Bravo, bravo, bravo.